Babayı çok erken yaşta kaybetmişsiniz.
Bu konu benim içimi acıtan bir konu. Babam bir melek benim gözümde. Ben bir gün babama dedim ki baba ben evlenmek istiyorum, biriyle seni tanıştıracağım. O da dedi ki tamam tanışalım dedi. Yaklaşık iki gün sonra bir gün babam evden gitti. Bir daha dönmedi. Eşimle de tanıştıramadım. Hep içimde ukdedir. Baktık yirmi dört saat geçti. Polise haber verdik. Aradılar, bulamadılar. Hatta babamın gittiği yerlere gittik. Ama yok. Aradan bir sene geçti. Artık benim evlenme zamanım geldi. Nişan falan. Onları da biraz geciktirdik. Babam dedik bulunsun falan. Ama artık iki bin üçte evlendim. on sene sonra haber geldi. Babam gittiği gün ölmüş. Karıyla kızla falan kaçtı dedi yakınlarımız. O dedi sizi unuttu. Hafızasını kaybetti. Hani insanın içinde kırk tane mum yanarmış biliyor musunuz? O kırk mum her gün sönermiş ama bir tanesi hep kalırmış. Şimdi o kalan mum buradaki.